O böyle bir yüksek standart algınız vardır. İşte o standart, yüksek standart algısı size şöyle hatalar yaptırıyor kadına veya erkeğe. Karşınızdaki insanı biraz böyle kallavi gördünüz ya. İşte atıyorum parası var, arabası var, evi var, zengin, şöyle böyle. Aa, mükemmel adam. Her şey var. Onun sizin üzerinizdeki ego tatminini narsistlik olarak değerlendirmiyorsunuz. Mesela yönetiyor ya sizi. Beni seviyor diyorsunuz. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey çünkü hayat size diyor ki, sistem size diyor ki sen bir 36'ya 9'sun, bir 9'sun. İradeyi koymayı öğreneceksin. Sen bilgelik yolunda ilerleyip toplumları, çevreni ve alanını yönetmekten kastım, onu dediğimi yap, bunu dediğimi yap demek değil bakın. Varlığınızla öyle bir hale geleceksiniz ki insanlar size zaten o bilgelik seviyenizden dolayı otomatik olarak tabi olacak.